Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Bulgur Konyalı, bu da Kaan, yani Ömer, kendisi <clears throat> bir yıl önce arkadaşımdır.
Forma forma.
Ha, Formonmuş. Formon ne amına? Formon desene şuna.
He,
Formon var arkadaşlar yanımda. Orangutan var yanımda bir tane gördüğünüz gibi.
he.
Şimdi o orangutanla bir video serisi yapacağız. Başlayak, sen de kazmaya başla. Az, az lan.
Bak vuruyor gene ya.
Oğlum vurma la. Oğlum bak amına korum.
Vurma la.
Amına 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 amına.
Oğlum canım az benim, ne yapayım?
Oğlum bak öldürürüm bak. Amına korum. Amına amına gel. Tamam ben kazandım.
Ya kaç canın kaldı senin ya?
Dur ben sana öleceğime kill çekerim. <laughs>
Ya
Vurma. Vurma da başlayak hadi.
tamam gelme artık, gelme. Sen nasıl korkak birisin böyle ya?
Arkadaşlar bu arada bir dur da anlatayım ama bak.
He, anlat.
Orada hala konuşur. Evet. Şimdi arkadaşlar bu arada ben yeni bilgisayar almışım. Yani o fan sesi artık gelmeyecek. Ömer'le korku videoları da ama korku oyunları da çekeceğiz. Ben o fan sesi gelmeyeceği için çok mutluyum ben amına koyayım. Değil mi Ömer?
Aynen öyle. Karşı.
Değil mi lan? Evet tamam. Arkadaşlar biraz 10 saat sonra söylüyor. Çünkü onun internet şeyden dağdan çekiyor. O yüzden bir sıkıntısı var arkadaşımızın.
He. Diyarbakır internet.
Oğlum şey Türk Telekom. Türk Telekom alakası yok bana. Türk Telekom hızlıydı galiba. Benimki de Türk Telekom galiba. Yok ben Turkcell.
Bizim modem kötü olabilir yani.
Ne bileyim oğlum. Bilmiyorum. Sen neredesin lan? Oğlum şu sabah yapak ya. Time set day.
Elimiz yüzümüz açıldı ya.
Adam taş devrine geçti.
Kardeşim korku oyunu çekeceğiz de ben sen söyle.
Bu arada arkadaşlar ha. Bu arada arkadaşlar ben kayıt programını değiştirmişim. Nvidia'nınkinden geçtim AMD'ye. Nasıl olduğunu siz söylersiniz, ben bilmiyorum. Ama 60 FPS çektiğini söyleyebilirim. Nvidia çekmiyordu. Nvidia 45 çekiyor.
O da idare eder.
Bu ne la?
Hiç yoktan iyi. He, bir de şey diyorsun ya korku oyunu çekecek diye.
Ya ben niye? He.
Hangi korku oyunu çekecek?
He. Valla orasına karar vermemişim. FNAF olur, ne bileyim ne olur, her şey olur.
He.
Benim zaten FNAF serisini çok seviyorlar. 700 süren izleniyor geçen. Görmüşsünüz belki kanalda. Benim FNAF seriyi çok beğeniyorum.
Sen ne zaman
Ben bir tane FNAF video var.
FNAF çektin ya?
Onu izle. Oğlum 3 bölüm çektim. Al utanmaz şerefsiz. Hiç bir videomu izlemedim.
Sen ne zaman video attın ki ya?
Ben sen Oğlum ben bir yıl önce video atmıştım ya amına. Nasıl hatırlamıyorsun lan?
Bir yıl önce mi? Ben daha dün yemek yedim hatırlamıyorum ya.
Ha.
Sen diyorsun bir yıl önce.
Ay. Ya oğlum ben seni bir yıl önce hangi oyunu oynadığını hatırlıyorum.
Karşım daha dün baktın ona çünkü.
Kardeşim ondan önce de hatırlıyordun.
Nasıl hatırlıyordun ha?
Need for Speed oynuyordun. Need for Speed oynamıyor muydun?
Ona da dün baktın. Oh çalayım şöyle.
Ya nasıl bak oğlum bak. Çal amına koyayım bana ne? Ya o kadar çalma. O kadar çalma. Aman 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 aman.
Nasıl da vur? Ama amına siktiğim var.
Oğlum gibi manzarayı açmayı unutmuşum. <laughs>
Neredeydin lan sen?
Dur geri vereyim gel. Ama benimkini alma bak kafana vuracağım baltayla.
Tamam tamam.
Amına siktin. Oha kaç tane balta yapmış şerefsiz köpek. O ne lan?
<coughs>
Şerefsiz köpek.
Sen neredesin ya?
Bir ülkeyi doyuracak pezevenk.
<laughs>
Şerefsiz köpek. Ben keep inventory açayım ya ben de soymasın. Unutmuştum. Ve keep inventory duruyor şerefsize bak. Bana vurursan bile şu an hiç bu bok işlemez çünkü ben şey açmışım.
Ya ver. Bak bir de benim kazmamla kırıyor ya.
Kıramaz bunu oğlum. Al al hadi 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 acıdım al bir tane daha verdim. Başka yok.
Ya kafana vuracağım şimdi var ya.
Bir de yukarıda var yukarıda var. Yukarıda var lan yukarıdakini de al.
Yukarıda ne var?
Salak bak burada da var.
Sen bunu ne arattın ya?
Bak. Şimdi attım. Ne yapacak ya? Gel demir kırak bari. Sen kafanı sıkayım ben. <laughs> Kafanı.
Kaç canım var?
Ne? Ne yapacaksın?
Kaç canım var ya?
<laughs> Yüz.
İyi? İyi? Kaç canın var?
Al speed lan.
Kaç canın var senin?
Speed lan.
He?
Amına koyayım siktir git lan. Oğlum bunu kesek bu arada bu kahverengi. Bunu kes bunu kes.
Kes bakalım.
Bunu kes. Kes. Amına koydum seni.
Ben bu...
Sen beni mi öldüreceksin?
Lan o... İnternet var ya aba. İnternet daha demin Kürdistan oldu.
<laughs> Oğlum.
Ben bu internette var ya çok yaşamam. Aha tavşan.
Bence de. Zaten yaşamıyordun ki.
Yaşayan ölü kardeşim ya.
Yaşayan ölüydün oğlum sen.
Senin yanına çeksene ya.
Ben bir yıl önceki videomu izledim amına koyayım bir şey vardı. Uzun ince bir yoldayım. Söylemişim amına koyayım Minecraft'ta.
Evet.
Boğazım ağrıyor ya. O ne lan?
Sen neredesin ya?
Tavşan var. Dur tepeleyim kendimi sana. Ama vurma amına koyayım. 2 saat yürümek istemiyorum bak. Gel. OP veren mi istiyor musun canım?
Ver ver.
Dur. Tavşan vur tavşan. Açlıktan ölüyor amına koyayım. Yarrak yiyeceğiz.
Al al al.
Tavşan vur.
Al çiğ et.
Oo tavşan mı avlanmış? Tavşan mı bu? Ha, çiğ koyunmuşlar.
Yok koyun.
Ben koyun sevmiyorum ki, ben eşek seviyorum oğlum. Eşek bul bize.
Sana eşek eti de eşek döneri yedireceğim sana.
Tamam.
Şefin spesiyeli.
Bir dur da yiyek amına, kamp map yakak.
Ha, gel ye.
Dur oğlum bir dur, sakin dur ya. Ocak var mı sende? Ocak.
Ocak yok. Benim taşımı da çaldın zaten sen.
Yani sende...
Sen benim her şeyimi çaldın.
Ya amına koyayım, crafting table'ı bozdun ya. Crafting table gitti. Kafanı sikeyim seni ya.
Ya elinde ya. Q'ya bas Q'ya.
Nasıl?
He.
Aa bug'a girmiş lan.
Ben aldım bunu.
Bende gözükmüyor da.
<laughs> Dur dur koyayım.
Videoda salak mısın oğlum, koy hadi. Bak bir tane benim, bir tane senin. Öyle önce ben alacağım, yavşaklık yapma. Ben sana veririm zaten. Kömürlerin hepsini de alma, şöyle iki tane koyuyorum. Bir tanesini çalma. Bak çaldı hemen. Orus
<laughs>
yavşak ya. Onu ben alacağım ki yalanı insan. Ha, tamam o senin olsun. Bak ben adaletli bir insanım, görüyorsun değil mi?
Çok adaletlisin.
Ama ben şu neyse. Tabii siktir git al onu diye yolumuza devam edelim. Hadi hızlı al. Ne aldın? Aferin. Karnın doydu mu?
Doydu doydu.
Gidiyor ha. Karlı yollardan gideceğiz şimdi. Nereden gideceğiz buradan amına? Dağdan gideceğiz amına koyayım. Ya ben şeyi anlamıyorum. Minecraft'ta o kadar yiyecek var, ne bileyim ne var. Amına koyayım donma modu eklememişler ya. Ben mesela bu aha tavşan yiyek. Dur tavşan vur, tavşana vur. Vur tavşana vur. Amına koydum çocuğu.
Bana vurma, ben tavşan değilim.
La bana saldırıyor. Bu tavşan değil mi?
Oğlum tavşanda net çıkmadı la.
Tavşan postu diyor. Nasıl çıkmadı ya? O küçük tavşan o zaman.
Aynen.
O ne lan? Ba ba bam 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 ölürüm Türkiye'm. Neredesin lan? Ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm. Ay ay ay. Tamam. Sen ne kadar yaşlısın lan? Boğazım acıyor bu arada.
Değil mi? Çok yaşlı.
O ne lan, mağarada taş var.
Gel girek mağaraya.
Mağaraya girelim. Oğlum aç aç dolaşıyor. Valla zombiler görse bizi sikecek.
Ya zombi kimmiş ya?
Bu ne lan?
Mağara da mağara ama ha. Yani.
Tabii oğlum. Ya amına koyayım, kara girdik kardan çıktık.
Harbi.
Böyle işim ben amına koyayım ya.
Ha gel gel gel.
Kafanı sik. Aa, mağara var gel.
Gel lan gel oğlum, burada da mağara var. Orada da mı var? Tamam gel.
Sen oraya gir, ben buraya geleceğim.
Yok ben senin yanındayım.
Bok yokmuş ki burada. Gel dur.
Ha kömür var, alacaksan benim var.
Yok, gerek yok.
Oğlum burada dolu var amına koyayım. Bu ne, aşağıda ne var?
Burada da var.
Burada da kömür var.
Aa zombi.
Burada
Aşağıda bok. Bok var.
bok mu var? Ben çıkıyorum abi, bok varmış.
He. Dur bir dakika, beni biri arıyor ya.
Bilirsin amına koyayım. O şekilde.
O şekil. Ama şekille şekil.
Dur burada bok var, girme oraya. Al sana gül vereyim. Burada nasıl gül yetişti amına koyayım? Gelin çıkmış. Oğlum canım gitti amına koyayım.
Ben sana çiğ et vereyim mi? Ha.
Ya çiğ eti ne yapacağım ben? Ha tavşan vur. Vur vur tavşan. Bebesini de vur bebesini. Bebesini takip et. Nereye gitti lan o? Vur amına. Oğlum bak çaldın ha.
Öldürme öldürme, iki tane.
Derisi bana
<laughs> Fırını koy da pişirek şunu ya.
çaldın ha. Ya açız zaten. Biz niye buradayız ya? Al. Al pişir. Kömür yok bende. Sen çaldın hepsini.
Al koydum. Kömür de koyayım.
Koydun mu? Tamam.
Ya
Oğlum ne ara aldın ama?
çalıyor bir de ya.
Oğlum tavşan yiyeceğiz. Bu havada yemen lazım. Ne yapacağız? Açlıktan öleceğiz mi? Allah Allah. Balık mı bulak? Nereden? Balık yok mu? Balık var mı? Ha, balık var. Ben balık yiyeceğim. Sen fırını tut. Balık yok oldu amına koyayım. Yok la buradaymış.
İki kalp canım var.
Dur vuracağım. Amına koydum balığı. İyi. Tamam. Dur ben sana balık getireceğim şimdi. Amına koydum balığı. Balıktan bok çıktı lan. Ya balık sıçtı herhalde. Dur dur dur. Dur lan. Amına koydum balığı. Dur ölecek şimdi.
Avcılık yapıyor ya.
Amına koydum çocuğu. 766 oyun kastı. Sen bana ne yapıyorsun? Sen niye fırının başında değilsin amına koyayım?
Ha fırın burada.
Hadi git yem. <coughs> Ben balık avlayacağım. Beni koru.
Abla abla. Ben seni izliyorum.
Amına koydum balığı. Gel. Amına koydum çocuğu. Nereye gitti o? Nereye gitti o? Amına koydum çocuğu. Öldü tamam.
Nasıl avlıyor ya.
Şurada bir şey var. Bu ne lan? Amına koydum çocuğu bu ne? Ananı sikim boğuluyorum.
Gel gel.
Tamam ben yemekte ne var? Ananı sikim balım gidiyordu. Yemekte ne var abi?
Balık var balık. Somon.
<laughs> Onu demiyorum amına. Hangi balık? Ben somon sevmiyorum. Ben hamsi ananı sikim arkana bak. Kaan. Kaan arkana bak.
Oy, sülalecek geliyorlar. <laughs>
Harbi amına koyayım sülalecek geldi. Ananın kafaya vurdum. Amına koyayım. Amına koydum çocuğu. Denize at denize yüz boğulsun orospu çocukları. Bak boğulsun.
Et et et.
Amına koydum çocuğu. Et değil o yeni, onu yemem ben.
Oğlum fırın sönecek ha. Üşüyeceğiz amına. Fırına kömür koy. Çabuk gel.
Benim kömürüm mü kaldı? 2 tane kömür tızlayabildim senden.
Al amına koyayım. Bir tane daha koydum. Onu da çalma.
Ne attın oraya?
Ben gidiyorum balık avlayacağım. Dur lan aman oğlum.
Fidanı niye buraya atıyorsun ya? Al fidan sana. Cani'yi görüyor musun cani'yi?
Ne alakası var? Açlıktan ölek mi amına koyayım? Köpekler de kediler yiyor. Allah Allah. Açlıktan yani bunlar.
Doğru. Doğanın kanunu.
Tabi doğa, orman kanunları sen yanlış biliyorsun. O ne lan ananı Enderman geldi.
Orman doğa. Ha, zombi geliyor.
Enderman geldi. Sakın bakma. Öldürür amımıza koyar.
Hani nerede?
Arkanda.
Arkamda. Baba.
Öldürürüm de. Dur lan. Hepsini çalacak.
Ha.
Çalma.
Allah Allah. Bu sefer şey yaptık diye. Cimriyi görüyor cimriyi.
Aman oğlum çocuğu. <laughs>
Ha, seni sikmeye geliyor. Sikmeye geliyor. Bana vuruyor. Yardım et, yardım et.
Geldim geldim. Aman oğlum çocuğu sen. Aha öldür. Ender Pearl çıkmadı ya. Gel Morina'yı gel al. Başka da balık yoktur zaten. Hepsini sen yiyorsun amına koyayım. Bana yok ki. Ben balık avladım.
Tavşan
Okyanusun yarısını bitirdim. Hepsini sen yiyorsun. Senin mideni sıkayım ben. Kardeşim ne açmışsın amına koyayım. Onu da ben yiyeyim bari. Hadi gidelim.
Bunu bırak da bari.
Ya. Sen bundan sonra fırıncısın tamam mı? Ben fırını koy dediğimde koy. Ananı sıkayım. Bence gitmeyek. Boş ver gel yatak.
Nasıl yatacak?
Öldürsünler o zaman. Yok onlar da.
Aha, Creeper.
Ben kaçıyorum.
Ya bu kadar olarak görmedim ben ya.
Anan.
Çöl kumunda şey yapmışlar ya.
Ya oğlum 10 kişi var. Ya bir durun.
Kar olmuş.
Aman oğlum çocukları. Kurtar, help me, help me.
Oho, bu ne lan böyle?
Help me, help me, help me. 10 kişi bana saldırıyor.
<laughs>
Bu çocuğu. Böylece.
Oho.
Ananı sikeyim ne oluyor? Mağaraya saklan, mağaraya saklan. Ebemi sikilecek. Toprak yok mu? Ananı sikeyim. Gel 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 gel. Saklayacağım ben. Gel gel. Ananı sikeyim. Yardım et. Vur şunu, vur şunu. Oğlum. Tamam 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 tamam.
Kapat şurayı, kapat.
Sakin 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 sakin. Kapa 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 şuraları. Tamam koyayım. Ölüyorduk la. Dur şunu kapat.
Bunun.
Anana geliyor bak baba atlıyor çocukları. Üstüne kapat tamam. Şurayı da kapat. Giremezsin ya. Oğlum al bu var yiyecek.
Evet.
Bunu yiyecek.
Yiyeyim.
Oh, afiyet bal şeker.
Abi yedi yalan. Ben de kemik tozu yiyeceğim, başka bir şey yok.
Çürük et atayım mı çürük?
Ok. Atma ya, ben onu yemem.
Al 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 al.
Ya da at ya.
Afiyet bal şeker.
Afiyet bal şeker olsun ya. Zehirlensek ne olacak değil mi?
Zehirlenmiyorsun kardeşim, açlık geliyor sadece.
Ha.
Hiç yoktan iyidir yani.
Ha.
En azından bir yiyecek.
Bakayım da etrafa.
Oho.
Ananı kapat. Oğlum şunu kapatma. Evet, sabah olana kadar bekleyecek burada ya.
Ya başka bir şey yapacağımız başka bir şey yok.
Evet. Buraya kestim bu arada, time set diet çekeceğim. Tamam çaktım.
Oo.
Tamam mı?
Tamam.
Tamam çaktım Çaktım ben.
Biz bekledik şu an.
Evet arkadaşlar bekledik, çaktım mı? Tamam.
Lan.
Allah Allah, görüyor musun oğlum, sabah olmuş amına koyayım ya. Çıkmaya çıkalım.
Oğlum nasıl oldu lan?
Oha bekledik oğlum.
Vallahi 2 saniye gibi geçti bana ya.
Oğlum vallahi sabah oldu ya. Ne? Vallahi ya ananı sikim, skeleton geliyor. Abo terörist geliyor, terörist patlatacak bizi.
Ha, Arap geldi Arap.
<laughs> Arap geldi Arap. Aynen amına koyayım. Nerede lan şey? Bunlara aha. Kafaya vur, kafaya çık çık, ben ona vuracağım. Çık ben ona uzaktan vuracağım.
Vur bakayım.
<laughs> Vurdum.
Vur vur. Fotoğraf çekiyor.
Ölme. Ölmüyor. Bu, ama yapın bana fırlatma.
<laughs>
Oğlum ölmüyor bu.
Ay! Lan oğlum. Ben ölecektim ya.
Oğlum siz ölmek bilmiyor musunuz orospu evlatları? Kodum bana vurma.
Lan bana ne vuruyorsun?
Sen bana vurdun.
Ben sana vurmadım ki.
Ödeştik yani.
Şeye vurdu.
Bana geldi.
Ya yürü gidelim.
Vallahi bana geldi. Patla amına koyayım. <laughs> Açlı ok var çaldım. Ya vurma orospu.
Öleceğim, 1,5 canım var.
Bir şey olmaz, gel öldürem.
Kardeşim sen nasıl bir insansın ya?
Oğlum çok seni bak abi hemen kötü anlıyor, görüyorsunuz değil mi? Bak ben tepeliyorum, sen canını dolduruyorum, sen beni yanlış anlıyorsun. Ananı sikim ok atacak. Koru beni Kaan.
Oho.
Kaan koş. Kaan atla. <laughs> Öldü galiba. Aa karşıda cadı var.
Hani?
Cadıyı öldür. Orada cadıyı öldüreceğiz.
Dur geliyorum.
Uzun zamandır cadı görmedim. Çünkü uzun zamandır Minecraft oynamıyorum. İksir atma.
Oğlum aynı sana benziyor lan.
Orospu çocuğu. Vallahi mı?
He. Kocaman burnu var bir de.
Allah Allah. Oğlum ben bir boş ver ya. Ben bir şeye benzettim.
Burnu sikinden büyük.
Öf. Ne yapacak ya? Yapacak bir şey kalmadı. İlk bölüm böyle olabilirsin. İlk bölümü burada bitirek, gel bakayım. Gel buraya.
Bari bir köy bulaydık ya.
Köy mü bulaydık?
He.
Ya sonra buluruz, gel. İkinci bölüme bulalım ya. Gel buraya gel gel.
Aa.
Lan gel bir amına koyayım gel ya.
Kardeşim bu toprak ne olmuş böyle ya?
Abi o ne lan? Bu ne amına koyayım? Normal topraktır.
Ne olmuş böyle ya?
Neyse gel hadi.
He.
Şu videoyu bir bitirek amına.
He gel.
Neredesin lan? Ha, evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Neydi amına? Teşekkür ediyorum. Orospu çocuğu beni öldürdü amına.